Evet, Hatice, sınavda ön kadrajdan soru soracaklar. Anlatır mısın?
Tabii ki bu yakıt göstergemiz.
Evet.
Burası kilometre göstergemiz. Yok burası hızımız, burası <laughs> kilometre göstergemiz.
Ha.
Burası da devir saatimiz.
Evet.
Buradaki dört tane bu gözükenler ayna ayarlarımız. Sağa bastığında sağdaki aynayı ayarlar, sola bastığında soldaki aynayı ayarlar.
Evet.
Sonrasında bunlar sinyallerimiz.
Sinyallerimizi anlat. Ha.
Şu şekilde yaptığımızda kısa far aynen.
Kısa far. Ha.
Şu ileri geri yaptığımızda bu selektördü değil mi?
Evet.
Evet, selektör yapıyoruz. Buradan sileceklerimizi ayarlıyoruz hızına göre zaten. Yani rüzgarın yağmurun şiddetine göre.
Evet. Evet, o çevirdiğinde arka silecek.
Şu çevirdiğinde arka silecek.
Çevirdiğinde evet arka silecek çalışıyor.
Tamam.
Evet.
Şuradaki de dörtlümüz.
Evet.
Sonrasında evet.
Radyomuz. Radyo kısmı.
Hı hı.
Klima.
Klima.
Evet, vitesten bahset.
Vites 5 vitesten oluşuyor. Bir tanesi geri, 6 toplamda.
Evet.
Şöyle 1, şöyle 2, şöyle 3, şu şekilde 4, şöyle 5 ve bu taraf geri.
Evet. Aynen.
Burada el frenimiz var.
Pedallarımızı bir anlat.
Pedallarımız gaz, fren, debriyaj.
Evet.
3 taneden oluşmakta.
İç aydınlatmamız yanıyor.
Burada. Buradan kapatıp açıyoruz.
Tamam. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz.
Sağ olun.
Evet, hadi bakalım.
Hadi bakalım.